Günaydınlar. Amazonlarda bir gece geçirdik. İşte bu aşağıda hamakta. Hep beraber hamakta yattık. Şu anda biraz hava serin, rüzgarlı. Biraz daha gece de bayağı soğuktu. Ya aşırı üşümedim ya. Benim uyku tulumum falan var. Üzerimde bayağı kalın giyindim. Santarém diye bir şehre gidiyorum. Bu 3 gün alan bir yolculuk. Fakat bu gemi Manaus'a kadar gidiyor. Yani 5 gün uzaklıktaki bir yer. Birçok kimse de oraya gidiyor. Ben de oraya daha sonra gideceğim. Birazdan güneş doğacak. Daha sonra da tabii Manaus'tan başka bir gemiyle de Kolombiya ve Peru sınırına kadar gidebiliyorsunuz. Gemi de hareketlenmeye başladı. Tabii herkes hamakta uyuyunca direkt ışık vuruyor. O yüzden doğal olarak herkes erken kalkıyor. Saat 7.30 gibi herkes kahvaltısını yapmış, bitirmiş gibi. Ben işte normalde yemek pişirmek yasak yazıyor burada su ısıtmak için. Ben de mandioca unu almıştım. Yumurtayı falan karıştırdım. Benim kahvaltım da bu olacak. Birazdan da kahve yapacağım daha sonra. Neyse, bu normal. Çok iyi olmadı. Böyle yağsız, tuzsuz ama idare eder. Renato'nun kahvesini içiyorum Amazonlarda. Tabii ki her zamanki gibi güzel. Fakat tabii bu normal filtre kahve değil. Bu şekilde yani Türk kahvesi gibi neredeyse sıcak suyla yaptım. Bu kadar uzun bir yolculukta nasıl vakit geçirilir? Hemen bakalım. Tabii ki benim gibi telefonumla oynayarak, yemek yiyerek, uyuyarak, sudoku çözerek, telefonla meşgul olarak. Ya vakit geçiyor. Şimdi Amazonların böyle daha geniş olmayan bir koluna girdik. Biraz daha yakın. Biraz daha ya yol arkadaşlarımızı tanıyalım. Como você chama?
Lorena.
Marina. Aonde você vai?
Vou pra Manaus.
Ah, sim, tá bom. Há quantos dias?
Acho que é 5 dias.
Ah, bastante tempo. É o primeiro vez você pegar um barco?
Não, é a segunda vez que eu pego já, na verdade.
Sim.
Dessa vez eu tenho mais paciência.
Kaptan köşkümüz de burada. Aa, abi satış teknesi. Wow. Ne satıyor bakalım. Aha. Satmak için içeri gelmiş. Aman yarabbim. Ha, şu elindeki açaí. Aa, açaí var, camarão var. Açaí var, karides var. Camarão diyorum. Türkçesi. Quanto açaí? Quanto é açaí? 10. Ótimo. Almış. <laughs> Aa. Abi satın aldı bir de. Pardon. Abi burada sıkılınır mı yani? Bakar mısınız? Hep bir şey oluyor yani. Bir şeyler oluyor. Görüyorsunuz, Amazonlarda da nehir ticareti bu şekilde yapılıyor. Açaí var. Açaí satıyor. Yani açaí bilmeyenler için normalde bu Brezilya'nın her tarafında yenilen bir yiyecek. Amazonlarda yetiştiriliyor. Bu civarda Belém ve ama Brezilya'nın bu tarafında normalde balıkla birlikte, normal yemekle birlikte yeniyor sos olarak. Fakat Brezilya'nın diğer taraflarında şekerle dondurma gibi yeniyor. Dondurulmuş olarak. Çok sağlıklı ve diğer ülkelerde de, Avrupa'da da, Amerika Birleşik Devletleri'nde de artık biliniyor. Tabii biz de nehir ticaretinin başka bir boyutu da burada. Aa, köpekler. Portakal. Oh, köpek varmış yine burada. Arabalar da var. Araba. Aa. Şimdi birçok coğrafya dersinde tabii Amazonlar hakkında bilgi ediniyorsunuz. Ve Amazon'daki çocuklar da bu coğrafya ders kitaplarından da coğrafyayı öğreniyorlar, öğrenecekler. Ticaret, açaí ticareti, Amazonlardaki, Amazon nehrindeki açaí ticareti neredeyse bitti gibi.
Hala yüklemeye devam. Daha hazır değil gibi bu gemi. Rengarenk hamaklar burada var. Kantinimiz de var. Yiyecek, içecek, bisküvi, her şey var. Yolcular yolculuğa hazır. Gemi de hazır değil. Yarım saat oldu. Hala gemi kalkmadı. Hala gemiye yük yüklüyorlar. Gün battı, manzara güzel, Amazonlar, Amazon ırmaklarında hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Kalkış saatinden 2 saat geçti. Hala yüklemeye devam ediyorlar. Şu arkadaki mallar da yükler de galiba onları da yükleyecekler. Yani bayağı bir zamanımız var. Herhalde bir saat daha. Geminin restoranı da var. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği çıkıyor. Kahvaltı 5 real, öğle ve akşam yemeği 25'er real. Burada da su ısıtabileceğiniz bir yer var. Ben de bir kahve yapacağım kendime. Motor çalıştı. Saat 9:15. Bir saat sonra gitmeye hazırız. Eğlence erken başlamış gibi burada. Aa, você vendendo açaí? Amazonlarda kürek çekerek zaman geçirebilirsiniz veya uçurtma. <laughs> Uçurtma uçurarak. Diğer bir yol arkadaşımız da Venezuelalı. Brezilya'da 2 yıldır yaşıyormuş. Qual país mais festejeiro? Venezuela ou brasileiro?
Brasil.
Mais festejeiro que Venezuela.
É, tem mais Tem mais.
Vaya, venezolanos também muito festejeiros.
É muita festa, mas
Tem que jogar carta você para muito tempo no barco. <laughs> Yani tabii ki kart oyunu da oynayarak vakit geçirebilirsiniz. Aa, sayıcılar gidiyor. Daha yeni gidiyorlar. Aa, ne güzel. Hem büyük ihtimalle burada yaşıyorlardı hızlıca. Hızlıca seyahat etmiş oldular bizimle.
Şehre geldik. Como se chama essa cidade?
Brevi.
Previ.
Brevi.
Bazı yolcular iniyor. Brevis'e geldik. Amazonlarda aynı zamanda nehir ticareti çubukla da yapılıyor. Bu şekilde çubuğa alıyorsunuz yeni, parayı koyuyorsunuz. Que bom, que bom negócio.
Aqui o negócio é bom.
Negócio fluvial. Aa, aa, yemek döküldü.
Eu espero que ele dê o meu.
<laughs> Aa, biri düştü ha. Aman yarabbim. Yemek ticareti devam ediyor. Telefona dikkat. Ya yemek 10 real. Normal burada 25 real. Yani yarısından daha ucuz. Sayının beyazı da varmış. İlk defa gördüm. <laughs> Obrigado. Burası da 10 real. Como se chama?
Raquel.
Raquel, você também vai a Santarém?
Santarém.
Ah, e você é algum tribo, por isso tem tatuagem de rosto?
Grafismo. Grafismo indígena.
É um temporal ou Temporário?
É temporário.
Ah, ok.
Esse grafismo é Caiapó.
Daha yüklemeler bitmedi ama.
Diğer asayıcılar da geldi. Daha önce gelmişlerdi zaten. Herhalde daha fazla asayı aldılar. Daha fazla yük geldi. Amazon'un çocukları teknelerde oynuyor. Wow. Amazon kıyısındaki evlerde bunlar. Aa, güneş panelleri var. Yani uydu antenleri var. Normal dünyayla da bağlantılı aynı zamanda. Kerestelerin nereden geldiği anlaşıldı. Şu karşıdan geliyor. Keresteler şu karşıdan geliyor ve bizim gemimize şimdi yüklenecek. Você foi na Belém por quê?
Tipo, denunciar o que está acontecendo dentro da nossa região.
Ah, sim.
Denunciar as mineradoras, denunciar os madeireiros, os sojeiros, que eles estão derrubando toda a nossa floresta lá, né?
Sim. Ah, sim.
Que ajudam a defesa da Amazônia aqui. E é isso que a gente estava fazendo lá.
Ah, que bom, que é um evento em conferência para defesa de meio ambiente amazônico.
Isso era de 4 dias. Era isso.
Ah, que bom.
E nós viemos 40 e poucos indígenas daí para fazer a nossa defesa aí.
Ah, uau! Você dá também um povo de indígena?
Aham.
Ah, sim, sim, sim.
Somos
É, como se chama povo de indígena de você?
nosso povo, Arapium.
Sim.
E eu sou cacique de uma aldeia. Tem 3 caciques aqui dentro.
Sim. Şimdi yükleme uzun süredir devam ediyor. Ya birlikte seyahat ediyor böyle küçük tekneyle bu gemi. Sonra etrafımızda da şu anda burada küçük bir yerleşim yerleri var.
Hemen burası benzin istasyonu. Aa, benzin alma işlemi var. Orası süpermarket. Köpek havlıyor. <laughs> Yolculuk devam ediyor. İşte öğleden sonra 3 saatleri. Güneş, tabii ki güneş var, bulutlar var. Aa, kiliseyi de göstereyim. Kilise de karşıda. Böyle işte ırmak merkezli bir yerleşim yeri burası. Yani tabii ki iç taraflar daha zorlu ulaşımı. Burada da Amazon ormanları yine kereste olarak dönüşüyor. Bunların hepsi çocuk. <laughs> Todas crianças. Buradaki çocukların oyuncağı da böyle. Amazonlarda.